Neler neler.
Şirin dört tatlısını biliyor musunuz?
Kimin dört tatlısı abi?
Ama siz
Ruhunuzu almaya geldik. Ruh bizim olacak.
Tamam, sıkıntı yok, alın alın da. Ya mahşerin mahşerin dört atlısı dediniz, üç kişisiniz.
Ha, İşte, anladın mı?
Sıkıntı yok mu burada?
Var var, bir, bir altta eksik, o girmedi oyunda değil. <laughs> O da gelir birazdan.
Girmedi oyunda değil.
Ç- çeviri yapınca bir de şey oluyor. Ben böyle çeviride çok iyi değilim. Çeviri yeteneğim çok düşük benim. Ee, yapmak yerine etmek diyorum. Adam şey yazmıyor ama orada orada etmek demiyor ki, yapmak diyor. <laughs> Yani rak gibi çeviri yapıyorsunuz zaten. Adam got you yazıyor. Yakalandım yazıyor altta ya. Thank you diyor. You are welcome diyor. O da diyor ki hoş geldin. Nereye hoş geldin? Ekrana bak zaten iki saattir orada ya. Bir düşün de ki yani bu da ne diyor de burada ya. üç saattir ekranda zaten karakter. Tamam sakinim ya. Sakinim, bir şey demiyorum. Amına koydum. Ge-
Ya chat'e yarak atılıyor. Hayrosu diyor ki ay atma canım çekti. Oğlum bu nasıl bir chat? Ne oluyor ya? Derde bak amına koyayım. Tamam ben seni doyuracağım ya.
Ya ya.
Çoğu birisi doyuracağım ben seni.
Harbiden ya.
Ay. Ay ben de korktum.
Abo.
Hep aynı şeyi yapıyor köpek. Ya
O ama oğlum çok acıdı lan.
Şeyle, yumruğu atıyor ya.
Benimki Benimki derken yani canım anlamında. Benimki derken canım anlamında yani. Canım acıdı ya benim. Canım acıdı yani.
Arka sokaklar Tunç mu bu?
Aa garip kont. Şey,
Kırmızı Burun Ege hoş geldin.
<laughs> Aa garip kont.
Bak kontu gösterir misin? Kontu da getirdim.
Garip kont. Ve garip kont. Haha mizah şov.
Ya oğlum bu adamı bu adamı korkutmayın artık Allah aşkına ya. Ya bir Burçay abimi korkutmayın artık Allah aşkına, bu adam ne çekti ya? Bu adam ne çekti? Vallahi Burçay abi bir salın da bir adam artık bir normal bir hayatını yaşasın ya. O adam ne çekti ya? Maç bir bir, müthiş bir futbol izliyoruz. Bakalım devre arasından sonra bir değişiklik görecek miyiz?
Ercan hocam şimdi ben şöyle bir şey söylemek Şimdi Zamatta ismini çok duymaya başladık.
İki... Buyurun hocam. Teşekkürler hocam. Ee, Ve ikinci yarı başlıyor. Şimdi verdi pasını hemen. Hızlı başladı Galatasaray. Taylan.
Gücüne bağlıyormuş. Ee, bunu ekleyebilirim.
Hocam pardon, Naru'dan tek giyişi demiş de birinin. Senin belanı sikerim çocuk şimdi. Ne alakası var konumuzla ya? Ne alakası var? Çünkü şurada yani nelerden neler hakkında konuşuyoruz? Allah tek giyişi, ay geçmişi.
Bir de subscriber ya. Evet hocam, çok özür dilerim.
O ince tel atarsa gerçekten beni kitleyin bir odaya, ben orada yaşayayım yani. Yani dünyaya zarar çünkü, anladın mı?
Dün Coşkun hiç uyutmadı.
He, hiç uyutmadı ya.
Sen sanki suçsuzsun. Sen de uyutmadın.
Ben ne yapacağım, hep Coşkun.
Siktirin lan oradan, uyutmadınız, bir abdest alayım dedim.
Oh, bak çay da yok, içmeden uyuyamıyorum. Ah.
Nereye kaçıyorsunuz oğlum, gelin oturun da bir iki bir şey söyleyeyim lan. Sen dede sen iyi misin? He iyiyim oğlum, Allah'a şükürler olsun.
Alttan biri çıkacak diyecek ki ay vallahi çok fenasın falan, o diyecek. Ben diyeceğim ne diyorsun lan manyak falan. E, kafayı yiyeceğim iyice yani.
Peki cennette mesela millet birbirini tanıyacak mı? Arkadaşımı gördüm.
Oo, tanımaz olur mu?
Herkes birbirini tanıyacak. Mesela, mesela çocuğumuzu göreceğiz orada.
İhvanen ala sururin mütekabilin, kardeşler halinde. Hatta şunu diyor. Eğer ki çok sevdiğin biri cehenneme düşmüşse, bu sefer adamı cennette üzmesin diye çocuğu cehennemdeyse, çocuğunun şeklinde aynı çocuğu bildiği birini yaratacak.
Aa.
Da o ondan hiç bilmeyecek diyor çocuğum cehennemde.
Aa. Ama bu sahtekarlık.
Estağfurullah, öyle olur mu öyle?
Ama bu hakikaten doğru değil ya.
Ama seni üzmemek için ne yapayım? Çocuğun cehenneme. Hayır, sen kandırmışsın. Seni üzmemek için kandırıyor. Ne yapayım?
Side'da side'da. Bak dedim sana side'da diye.
Amına kodum tareti kanka. Orospu çocuğu oraya niye taret koyuyor ki? Anasının amına gireyim böyle kalayım o taretle beraber. Ateş edeyim.
Bir şey söyleyeceğim. Hassiktir.
Bu ne küfürdür ya.
Belanı sikeceğim. Ani! Gel hadi. Hadi. Yapamadın. Hayırdır yapamadın aslanım.
Let's go hey, I wall here.
Üf püf ya. Stop üf püf amına koyayım. Stop üf püf. Okey.
on beş on yedi on altı on yedi on yedi on yedi. üç saat kafi mi size? Olur mu yani üç saat? Kaçsam sonra üç saat sonra olur mu? Bir de kıçım ağrıyor. Ee, onu da söyleyeyim. Bak bugünlerden belirtmişim ha, kıçım ağrıyor kıçım ağrıyor diye. <laughs> Götten yedim de. <laughs> Ondan dolayı ondan dolayı çok oturmak istemiyorum. Bu son yayın mı lan bizim? Sıkıntı yaşıyorum da ot oturunca üstüne.
Kafanı buraya getir.
Bu son yayın mı?
Aa, dur, gözlerimi yaktı. Tamam getir kafamı.
Açtım ama çok...
Heh, yükle.
Yırtıldı ya.
Vay be.
Ya aşkım tanırlar ki beni böyle. Ben çorap derken tanınmayacak.
Ben şaka sanmıştım. Şaka değil ki oğlum, gerçekti yani gayet. Operasyon geçirdim. Operasyon değil abi, antibiyotik kullandım. Ee, augmenting, augmenting işte her neyse. bin miligramlık. Ee, o şu anda öyle antibiyotik içiyorum. Ayın on beşinde bir e, operasyon var götten. Ee, lazer tedavisi miymiş neymiş onu bekliyoruz işte.
Bir çorap istemiştim. O zaman başlayalım kardeşim. Burada dalga geçecek bir şey yok.
Augmenting, augmenting yerine boksa işte ya.
Yani biz işimizdeyiz ya. Abi gördükçe yani tövbe estağfurullah. Daha cursed bir görüntü yok bu arada ya. Neyse abi.
Oğlum antibiyotik içiyorsun göte mi fayda ediyor? Oo görmen lazım. Onu şey niyet ama ağızdan almıyorsun onu. Götten alıyorsun. <laughs> Jedinex.
Gidelim.
Götten alınca o aşırı büyük bir antibiyotik oluyor. Öyle böyle değil.
A few moments later.
Oğlum ne oldu, ne burun G G?
niyetine, fitil.
Gayet normal görüyorum ben burnumu. Allah Allah. Ana sikeyim aşkım. Burnum yamulmuş.
Aynen.
Baksana.
Lan yok oğlum şimdi Allah aşkına bak. Sizde de aynı sorun vardır. Sonra biri gider abi götten aldım da beni çok etki etmedi der. Hani ben ağızdan alıyorum yani. Götten almıyorum onu söyleyeyim. Hani mizah da bir yere kadar. Şimdi gidip de argümentini götünüze sokmayın amına koyayım. Ne olur ne olmaz. Ben şimdiden uyarımı yapayım da. Zaten Cimer'de bir sürü daha var.
Işıktan chat, ışıktan. Hep böyle duruyordu amına koyayım. Adamı s**meyin şimdi.
Bir şey yok. Komşumuzun köpeği varsa çiti çekeceğiz. Anladın mı? Yapacak bir şey yok. Yani birazcık şey yapacağız yani. Ne bu abi? Sovyet villası yani.
Evde denemeyin.
Bizim bahçemiz. Oldu. Dış cepheye imar kurallarından gereği oynayamıyorsun. Kanka öyle öyle çit değil kanka. Şey çitler var ya mesela. Bebek çiti. Yani yere gömülü olmasına gerek yok. Bebek çitini çevireceksin oradan. Anladın mı? Birisi kardeşim burada çit mi var dediğinde ananı çit deyip tekmeyi koyacaksın, çit devrilecek. Yani çit yok aslında. Var ama yok. Bizim mesela köpeğimiz var, kaçmasın diye koyduk. Bum. Devam. Kafanı kullan.
Evet, güzel.
Biraz Türk düşün, Türk.
Ama o bahçe...
Twitch'ten Bosslara abone olmayanların ne oluyormuş? Siz söyleyin. Twitch'ten Bosslara abone olmayanlara ne oluyormuş? Söyleyin, büyüttüm sizi. Ne oluyormuş? Evet. Düşüyormuş. Evet. <gasps> Chat. Ah hayır, o kadar da değil. Chat. <gasps> Hayır tamam. Şşt, tamam, yok bir şey, yok bir şey. Kapatalım konuyu. Evet.
Abi.
Göttene mi dedi lan, göttene mi? Den.
Ananı s**ker eline veririm. Ana kodumun oğlu. Kimdi o?
Oha be. Kör oldum. Ne?
Ne? Adam da görmüyor, adam da kör.
Öldürüldü.
Ne diyorsun ya? Ne diyorsun ya? Ne diyorsun ya? Ne diyorsun? Oy!
Çocukları. Let's go.
Ne yaptı abi? Ne yaptı oğlum Ferit abi?
Ya. Ye ye. Aman oğlum.
Kanka o kitap ne? Düz Mantık diye bir kitap. Nasıl oluyor? Sizin evde akvaryum var mı? Var. E o zaman içinde su da vardır. Evet. Su varsa balık da vardır. Evet. Balık varsa hayvanları seviyorsundur. Evet seviyorum. O zaman kız arkadaşın da vardır. Evet var. Tamam o zaman gay değilsin. Kanka ben bu kitabı alıyorum. Sen hangi kitabı okudun? Düz Mantık diye bir kitap. Anlat bakalım. Sizde akvaryum var mı? Hayır yok. O zaman siz gaysiniz.
Ne alaka?